Arkadaşlar merhaba. Sayı sistemlerinden bir diğer adıyla çözümleme konusundan soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzda x, y, z, y, z, x, z, x, y 3 basamaklı rakamları farklı doğal sayılardır. Ve böyle bir ifade verilmiş. X artı y, z toplamının en büyük ve en küçük değerlerinin toplamını istiyor. X, y, z nasıl açılıyor arkadaşlar? Bakın x, y, z bir tanesini açarak göstereyim. 100x artı 10y artı z şeklinde açılıyor değil mi? Burası da 100y, 10z, x şeklinde açılacak. Yani buradaki toplamdan 111x artı 111y artı 111z gelecek arkadaşlar. Ve bunu bu şekilde yazalım. Şöyle yazalım. Ve fark ettiyseniz arkadaşlar 111'e bölebiliyoruz değil mi? 111'e böldüğümüzde burada 1 kalır. Burada x artı y artı z kalır. Ve bu tarafta ise arkadaşlar burayı 111'e böldüğümüzde bir defa 111 14 gelir buradan da arkadaşlar. Ve bize diyor ki alabileceği en büyük ve en küçük değer. Şimdi dikkat etmemiz gereken rakamları farklı olacak ancak. Şimdi buraya 2 verirsek eğer arkadaşlar 2 veremeyiz değil mi? Bir tanesini 0, 1, 1 alamayız. Zaten birini 0 da alamayız arkadaşlar. Birini 1 alacağız. Birini 2 alacağız. Birini 3 alacağız. Rakamları farklı. Yani en küçük 6 değerini alacak. Artı en büyük ise zaten 13 değerini alabiliyor. Toplarsak cevabımız 19 yapar. İkinci sorudan devam ediyoruz. ABC rakamları farklı 3 basamaklı doğal sayıdır. Ve şöyle bir ifade veriliyor. Olduğuna göre ABC'nin en büyük değeri için A artı B artı C'nin toplamı kaçtır? Yine arkadaşlar burada çözümleme yapacağız. Hemen aşağıya hızlıca yapayım. 100A artı 10B artı C eşittir 100C artı 10B artı A artı 396. Şimdi fark ettiyseniz 10B'ler birbirini zaten götürüyor. 100A'yı bunları bu tarafa alalım. 100A'dan A çıkarsa 99A değil mi? C'den 100C çıkarsa eksi 99C olur. Bu da 396'ya eşittir. Her iki tarafı 99'a böldüğümüzde buradan A eksi C gelir. Zaten paranteze alıyorsunuz ve 99'a böldüğümüzde buradan da 4 gelir arkadaşlar. Yani A eksi C 4 olur arkadaşlar. Bu durumda büyük olması için A'ya ben 9 veririm. Değil mi? C'ye de 5 veririm. Buradan hemen 9, 8 ve C'ye de 5. Peki ben B'ye neden 8 verdim? Rakamları farklı demiş arkadaşlar. Bakın ve en büyük sayıyı oluşturmaya çalışıyorsun. 9'u kullandım. 8'i buraya veriyorum. 5 de buraya. Toplamlarını istemiş. 9 artı 8 artı 5 ne yapar? 17, 22 yapar değil mi? D seçeneği.
Hemen 3. sorudan devam ediyoruz. AB 2 basamaklı, 5AB 3 basamaklı doğal sayılar olmak üzere şöyle bir ifade verilmiş. A çarpı B'yi istiyor. Yine çözümleme yapacağız arkadaşlar. Burayı 500 artı AB şeklinde açabiliriz. Burası da 15 çarpı AB zaten artı 24. Buradaki AB'yi arkadaşlar eksi AB olarak bu tarafa, bunu da eksi 24 olarak bu tarafa alalım. 500'den 24'ü çıkardığımızda 6, 7, 476 yapar, değil mi? 15A'dan AB'den bir tane AB çıkarsa 14AB buradan gelir. Her iki tarafı 14'e böleceğiz. 14'e bölelim hızlıca bunu. 14'e bölersek 3 defa 12'nin ikisi bir elde 42, 56, 4. Yani burası 34 yapar. Şöyle görünüyor mu? Yani arkadaşlar AB'yi 34 bulduk. Bizden A çarpı B'yi istiyor. Bakın. AB 34 yani A 3'e eşit. B ise 4'e eşit. 3 çarpı 4 eşittir 12 yapar. Cevabımız A seçeneği olur. Hemen dördüncü sorudan devam ediyoruz. Her biri iki basamaklı 5 farklı doğal sayının toplamı 435 olduğuna göre bu sayıların en küçüğü en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda ne yapacağız? Her biri bakın 5 farklı doğal sayı var. En küçüğünü istediği için diğer 4 tane sayıyı şöyle yazalım isterseniz. Bakın. En küçüğünü istiyor. Diğer 4 sayıyı mümkün olduğunca büyük seçeceğiz. 99 seçelim. 2 basamaklı en büyük sayı, değil mi? Ve sayılar birbirinden farklı olduğu için arkadaşlar bunu 98 olarak alacağız. Ve rakamlar da farklı değil. 97 ve 96 olarak alacağız arkadaşlar. İşte burayı hızlıca toplarsak 4 tane 90 var. Ne yapar? 360 yapar. 17, 24, 30 da burada 390 yapar. Artı x. Ve bunların toplamı arkadaşlar 435'e eşittir. Burayı eksi 390'ı bu tarafa alırsak, 390'ı bu tarafa eksi 390 olarak alırsak x eşittir arkadaşlar 45 bulunur, değil mi? Bizden en küçük sayı sormuş. Cevabımız E seçeneği olur. Beşinci soruda arkadaşlar x, y ve y, x iki basamaklı sayılardır. Olduğuna göre diyor x artı y toplamı kaçtır? Burayı açıyoruz arkadaşlar. 10x artı y artı, şöyle görünüyor mu? Burayı 10y artı x, aşağısını 10x artı y eksi 10y eksi x. Bakın buradaki eksi arkadaşlar içeriye dağıtıyorsunuz.
Ve burasını 44 bölü 27 aynen yazalım. Buradan arkadaşlar bakın 10x, x daha 11x, 11y yani 11 parantezinde x artı y gelir. Burası ise 9 parantezinde x eksi y gelir arkadaşlar. Bu da 44 bölü 27 eşit. Bakın karşılıklı sadeleşmeler var. Bakın 11'e bölersek burada 4 kalır. Burayı aşağısını 9'a bölersek buradan 3 gelir. Şimdi şöyle bir ifade elde ettik. X artı y bölü x eksi y eşittir 4 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 3x artı 3y eşittir 4x eksi 4y. Ve buradan 7 tane y'ye eşit oluyor. Şöyle buradan tekrar yazayım. X eşittir 7 çarpı y oluyor. Bundan sonra arkadaşlar değer vereceğiz. Bunlar birer rakamdır değil mi? Buna 7 vereceğiz. Buna da 1 vereceğiz. Rakamları toplamı da 8 olacak. 6. sorudan devam ediyoruz. Yine 3 basamaklı sayılar verilmiş. Böyle bir ifadenin değerini bizden soruyor. Yine çözümleme yapacağız arkadaşlar. Bakın kısa yolu şu. Burada 100. Bu yüzler basamağında 100, onlar basamağında 10, birler basamağında 1. Bakın 100, 111. Burada da 100, 1, 111. Yani yukarıdan 111 parantezinde A artı B artı C gelir. Aşağıda da 3 çarpı A artı B artı C var. Bunlar birbirini yok etti zaten. 111'i de 3'e bölerseniz cevabımız 37 gelir arkadaşlar. 111'i de 3'e bölersek 37 olur. 7. sorudan devam ediyoruz. Yukarıda bir çarpma işlemi verilmiş arkadaşlar. A, B, C, D diyor. Toplamı kaçtır? Şimdi fark ettiyseniz arkadaşlar X, Y, Z'yi 3 ile çarparsa buraya, 4 ile çarparsa bir aşağısına yazıyoruz değil mi? Yani 4 çarpı X, Y, Z eşittir 2628. Yani buradan 2628'i 4'e bölersek X, Y, Z sayısını buluruz değil mi? 6 kere 4 24, 22, 5 kere 4 20, 28, 7. Yani X, Y, Z 657 bulunur. Buraya kadar sorun var mı? Yok değil mi? Bunu da 43'e çarpıp arkadaşlar işlemi bularak A, B, C, D'yi bulmuş olacağız. 7 kere 3 21, 2 elde, 3 kere 5 15, 2 de burada 7, 17 yaptı değil mi? 1 de elde. 6 kere 3 18, 1 de elde 19. Zaten diğerinde biliyorduk 2628 topluyoruz. 1, 15'in 5'i 1 elde, 10, 12'nin x'i 1 elde, 7, 8 yapar. Bu da 2. Buradan da gelir. Yani 28.251 yapar ifade.
Buradan arkadaşlar A, B, A, C, D ifadesi var değil mi? Yani A 2 olacak. A 2. B arkadaşlar 8. C kaça eşit oluyor? 5. D ise 1'e eşit oluyor. 2, 8 daha 10, 5 daha 15, 1 daha 16 cevabımız B seçeneği olur. Yani önce arkadaşlar burayı 4'e bölerek X, Y, Z'yi bulduk. Sonra çarpma işlemini yaparak A, B, C, D ifadelerini bulmuş olduk. 8. sorumuzda 3, 4, 5, 6, 7 rakamları sıra gözetmeksizin A, B, C, D, E harfleriyle ifade edilmektedir. Ve diyor ki A artı B, D artı E şartını sağlayan A, B, C, D, E şeklinde yazılabilecek en büyük ve en küçük 5 basamaklı doğal sayıların farkı kaçtır? Önce en büyük sayıyı bulalım. En büyük sayı için mantık olarak 7'den başlayacağız değil mi? Bakın 7'den başladık. Bu eşitliği göz önünde bulunduralım. A'ya 7 verdik. A'ya 7 verdikten sonra arkadaşlar bakın toplamları kaç olursa birbirlerine eşit olur. Bunu hızlıca bulmak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle 4 verirsem, bakın 4 verirsem 11. Bakın 11, 5 ile 6 11 oluyor. O zaman buraya 4, buraya 6'ya 5 gelecek. Bakın 6'ya 5 D. Ortadaki C harfi de hangi harf vermedik? Hangi rakamı vermedik daha doğrusu? 3 kalır değil mi? Yani en büyük sayımız bu olur. En küçük sayıda ise arkadaşlar bu sefer bu taraflara bakacağız. En küçükte 3 vereceğiz. Değil mi? En küçük 3 vereceğiz. Sonra toplamlarına bakıyorum. Bakın toplamları 3 ile 7 10 var. 5 ile 4 9 var. 3 ile 6 9 var. Fark ettiyseniz toplamları 9 yapmak daha mantıklı. Daha küçük sayı gelecek. O yüzden 3'e 6 verdim. Bakın toplamları 9 yaptı. 3'e 6 verdim. Toplamları 9 olan 4'e 5 var. 4'e 5 vereceğim buraya da. 4'e 5. Ve ortaya da 7 kalacak. Yani en büyük sayımız bu. En küçük sayımız bu. Bunların farkını soruyor bizden arkadaşlar. Soru çıkaralım. 0, 2, 3'ten 7 çıkmaz. 1 elde aldık. 13'ten 7 çıkarsa 6. Burada arkadaşlar 3 kalır. 3, 13'ten 6 çıkarsa 7. Burada da ne gelir? 3 gelir. Yani 37.620 olur cevabımız A seçeneği. Ve 9. sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da yine bir çözümleme sorusu. Bunu arkadaşlar çözümlüyoruz. Şöyle kök içerisinde 100x artı 10bx artı cx şeklinde yazamaz mıyım? Bakın bunu bu şekilde açtım. Şunu ise arkadaşlar yine kök içerisinde bakın 100x artı bx 10bx Artı C x şeklinde açtım. Bölü. Bakın arkadaşlar virgülden sonra iki basamak var ya, buraya 100 yazıyorsunuz. Bunu bu şekilde açtık. Şimdi 100x'te 100ax pardon 100ax'te bakın ax 1.2 ya, 100 ile çarparsan arkadaşlar buradan ne gelir? 120 gelir. Bx 2 verilmiş. 10 ile çarparsan burası 20 olur. Cx 4 verilmiş. 4 ile topluyorsun. Fark ettiyseniz kökün içerisi arkadaşlar kök 144 yapar. Bu da dışarıya 12 olarak çıkar. Şurada yazayım. 12. Eksi. Bu ifadenin aynısı burada da var. Yani burası da 12 olarak çıkacak. 12 bölü 100 kök içerisinde 10 olarak çıkıyor. Burası da 10 olur. Çarparsak 120 108 bölü arkadaşlar 120 12 çıkar. 108 bölü 10 yapar. O da ne yapar? 10,8 olarak yazılır. Ondalık olarak cevabımız C seçeneği olur. 13. sorudan devam ediyoruz. AB iki basamak doğal sayı olmak üzere tanım kümesinde doğal sayı demiş ve yukarıdaki çarpma işlemi yanlış verilmiştir. Diyor ki A artı B toplamı kaçtır? Bu klasik çıkan bir soru arkadaşlar. Bu tür sorularda eğer bakın alt alta vermiş olsaydı bu noktaları şöyle alt alta vermiş olsaydı biz nasıl yapacaktık? 3AB artı 2AB deyip 5AB şeklinde toplayacaktık. Ancak bu bir adım sola kaydığı için bakın bir adım sola kaydığı için 3 ile değil 30 ile çarpacağız. Yani 1 sıfır ekleyerek çarpacağız. Eğer 2 adım sola kaymış olsaydı 2 sıfır ekleyecektik. Yani şöyle alt alta olsaydı buraya ne yapacaktık? Örneğin 3AB, 3 çarpı AB, 2 çarpı AB deyip 5AB'yi buraya eşitleyecektik. Ancak bu bir basamak sola kaydığı için burayı 30 ile çarpacağız. Yani 30 çarpı AB artı 2 çarpı AB eşittir 2368. Buradan 32AB eşittir 2368. Şimdi burayı 32'ye böleceğiz. Burayı 32'ye böldüğümüz arkadaşlar şöyle 7 defa dersek 14'ün 4'ü bir elde 21, 22, 2, 12, 8, burası 4. Yani AB sayısını arkadaşlar 74 olarak buluyoruz. Bizden A artı B toplamını istemiş. A artı B toplamı 7 artı 4'ten 11 yapar. Yani cevabımız C seçeneği olur.
11. sorudan devam ediyoruz. İki tanesi 36'dan büyük. Her biri iki basamaklı 5 farklı doğal sayının toplamı 153'tür. Bu sayılardan en büyüğü en çok kaçtır? Şimdi 5 farklı sayı yazacağız arkadaşlar. Bakın 5 farklı sayı. Ve bunlardan iki tanesi 36'dan büyük. Yani bir tanesi 36'dan büyükse 37 olsun. Bakın en büyüğü en çok sorularında burayı, yani diğer sayıları mümkün olduğunca küçük seçeceksiniz. İki tanesi 36'dan büyük. Bir tanesi aradığım sayı olacak. X olacak. Bunu bilmiyorum. Bir tanesini ben verdim. 37 olarak verdim. Diğer sayılar arkadaşlar en küçük seçeceğiz. Seçebildiğimiz kadar küçük sayılar seçeceğiz. Ve sayılar birbirinden farklı olduğu için 10, 11 ve 12 olarak seçiyorum. Bunları toplarsak arkadaşlar 10, 70 yapar. 70 artı x eşittir 153. X eşittir buradan 83 bulunur arkadaşlar. Demek ki en büyük sayı en çok 83 olabilir. Emrah 3 basamaklı ABC doğal sayısını 32 ile çarpıp sonucu şöyle buluyor. İşlemi kontrol ederken ABC sayısının 4 olan onlar basamağını 6 olarak aldığını fark ediyor. Şimdi fark ettiyseniz arkadaşlar bakın onlar basamağını 4 iken 6 alırsa aslında 20 fazla almış oluyor değil mi? Ve her 32 sayıda 20 fazla aldıysa arkadaşlar 32 çarpı 20 yani 640 sonucu fazla bulmuş. Bu fazla bulduğu sonucu arkadaşlar fazla hesapladığı sonucu çıkardığımızda doğru sonucu bulmuş olacağız. 5184'ten 640'ı çıkaralım. 4, 4, 11, 5 yapar. 45 yani cevabımız A seçeneği olur. Bu sorudan devam ediyoruz. Böyle bir toplama işlemi verilmiş ve sonuçta verilmeyen diyor iki basamaklı sayı kaçtır? Yani buradaki sayıyı soruyor arkadaşlar. Şimdi A, B, C'nin toplamı 8 gelmiş arkadaşlar. A, B, C'nin toplamı sonra 9 olmuş. Nasıl olmuş arkadaşlar bu? Bakın A, B, C, A, B, C normalde ikisi de aynı sayılar. Ama biri bir fazla gelmiş. Yani bir elde var. Böylelikle A, B, C toplamı 18 geliyor arkadaşlar. Bir de elde A, B, C toplamı 19 oluyor. Bir de elde A, B, C toplamı 18 oluyor. Bir de elde gelip burası 19 yapıyor. Bu tarz sorular çok çıkıyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde düşüneceğiz. Yani elde mantığını düşüneceğiz mutlaka. Burası 19 geliyor.
14. sorumuzda 3 basamaklı 6AB sayısı ile 2 basamaklı AB sayısı 2 basamaklı AB sayısının 31 katıdır. Hemen yapalım eşitliği. 600 artı, bakın hemen çözümleme yaparak başlıyorum. Zaman kaybetmeye gerek yok. 600 artı AB şeklinde parçalıyorum arkadaşlar. AB'yi bu tarafa alıyorum. 30 AB kalır değil mi? O da eşittir 600. Buradan gider. AB eşittir. Şöyle göstereyim. 20 gelir. AB sayısının rakamları toplamının kaç katıdır diyor. Bakın AB sayısı iki basamaklı AB sayısı kendi rakamları toplamının kaç katıdır? Yani 20 eşittir. Rakamları toplamı nedir? 2'dir değil mi? 2 çarpı x katı. X buradan 10 çıkar. Yani 10 katı oluyor. Cevabımız A seçeneği. Ne yaptık? Önce AB sayısını bulduk. Sonra AB sayısı rakamlarının toplamının kaç katıdır diye soruyordu. 10 bulduk. Cevabımız A seçeneği. 15. sorudan devam ediyoruz. Böyle bir 3 basamaklı sayı verilmiş ve 2 basamaklı doğal sayılar yine verilmiş. Böyle bir ifadeye göre diyor. A eksi B farkı kaçtır? Yine çözümleme yapıyoruz. Çözümleme yaparken arkadaşlar birbirlerine benzetmeye dikkat edin. Bakın AB varsa burada burayı da AB'ye benzetiyoruz. 10AB şöyle göstereyim. 10AB artı 3 eksi AB eşittir 9BA. Bu arada arkadaşlar bu arada çarpı var. Buraya dikkat edin. 9 çarpı BA artı 250 246. Şimdi arkadaşlar buradan 9AB gelir. 9 çarpı AB. Bu 3'ü bu tarafa aldığımızda arkadaşlar eksi olarak gelecek ve buradan 243 gelecek. Değil mi? Bunu da arkadaşlar eksi BA olarak buraya alıyoruz. Şimdi burada önce 9 parantezine alıp AB eksi BA arkadaşlar bu şekilde yazıyoruz. Bu kalıbı arkadaşlar ezberleyin. Bu kalıp 9 eksi A 9 çarpı A eksi B kalıbıdır arkadaşlar. Önünde de 9 vardı. 81 yapar değil mi? 243. Burayı 81 bulduk. 9 çarpı 9 81. 81'i de bölersek buradan 3 gelir arkadaşlar. Yani A eksi B'yi arkadaşlar buradan 3 buluruz. Zaten bizden A eksi B'yi istiyor. Yani uygun formatta arkadaşlar çözümleme yaparsanız soru gerçekten basit bir şekilde bulunuyor.
Ve son 3 sorumuz 16'dan devam ediyoruz. 2 basamaklı bir doğal sayının soluna 3 yazılarak oluşturulan 3 basamaklı bir sayı A, sağına 2 yazılarak oluşan 3 basamaklı sayı B. Bu şekilde bazı sorular uzatıp uzatıyor arkadaşlar ama genel mantalitesi basittir. İki basamaklı bir sayı düşünün. AB olsun. Bakın önce soluna. Bakın sol tarafına 3 yazılıyor ve bu A'ya eşit oluyor. Sonra aynı sayının, bakın aynı sayının sağ tarafına 2 yazılıyor. Bu da B'ye eşit oluyor. Bunları taraf tarafa çıkarıyoruz. Çünkü A eksi B'yi bana vermiş. A artı B olsaydı burası taraf tarafa toplayacaktım arkadaşlar. Yani soruda size ne verdiyse ona göre hareket ediyorsunuz. Buradan 300 çözümleme yapıyorum yine. Çözümleme yaparak 300 artı AB şeklinde yazıyorum. Burası 10 artı 10 AB, 10 çarpı AB. Bakın şu tarafta kaç basamak varsa ona göre bir sıfır geliyor. Bakın bir basamak varsa bir sıfır alıyor. 10 AB artı 2 eşittir A eksi B. Bu arada artı değil arkadaşlar. Bakın çıkarıyoruz. Çıkardığımız için burası eksi 2 de eksi olacak arkadaşlar. Çünkü bu eksi arkadaşlar aslında hepsini etkiliyor. Dağıtıyorsunuz. Normalde burada parantez var. Ben işlemleri biraz daha hızlı yapıyorum. Bilginiz olsun. 300'den 2 çıkarırsak 298 eksi 9 AB 9 çarpı AB eşittir A eksi B. Zaten A eksi B'yi bana soruda vermiş 91. Direkt 91 yazayım buraya hatta. Yani uzatmaya gerek yok. Buraya 91 yazalım. Şimdi 91'i bu tarafa, AB'yi de bu tarafa alıyorum. 91 eksi olarak gelir. Çıkarırsam 7, 207 mi yapar? Evet, 207 değil mi? Eşittir 9 çarpı AB yapar. Şimdi arkadaşlar 207'yi de 9'a böldüğümüzde hemen buradan hızlıca bölelim. 2 defa 18 23 yapar. Yani AB'yi arkadaşlar 23 buluruz. İki basamaklı sayının rakamları çarpımı diyor. 23 bulmuştuk. AB eşittir 23. Rakamları çarpımı ne yapar? 3 çarpı 2 6 yapar. 17. soruda AA, BB iki basamaklı sayılardır. Ve şöyle bir ifade verilmiş. Olduğuna göre bu koşulu sağlayan AB iki basamaklı doğal sayılarının toplamı kaçtır? Yine çözümleme yapıyoruz arkadaşlar. Buradan 10 artı 1 A yani 11A gelir çarpı, şöyle büyük harfle yazalım. Buradan da 11B gelir.
Eşittir 968. 11 çarpı 11 121 çarpı A çarpı B yapar arkadaşlar. Bakın çarpı B yapar. 968. Burada arkadaşlar A çarpı B'yi 8 buluyoruz değil mi? Koşulu sağlayan diyor ki iki basamaklı doğal sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burası 8 ise 1, 1 ise 8 olamaz mı? Evet. 2 ise 4, 4 ise 2. Bunlar yer değiştirebilir aynı zamanda. Başka ne verebiliriz? Başka da olmuyor arkadaşlar değil mi? Yani bunları verebiliriz. Yani sayılarımız aslında 81, 18, 24 ve 42 olacak. Toplayalım. 1, 9, 13, 15. Bir elde. 9, 10, değil mi? 12, 16 yapar. Cevabımız 165 E seçeneği olur. Ve son sorumuz. AB ve 8C iki basamaklı doğal sayılardır. Böyle bir çarpma işlemi veriliyor. Olduğuna göre A, B, C'nin toplamı kaçtır? Buna benzer soruyu çözmüştük. Şimdi normalde AB ile C'yi çarparsa buraya yazar. 8 ile de çarparsa buraya yazar. Bakın 8 çarpı AB eşittir 512. Yani 512'yi 8'e bölüyoruz. 6 kere 8 48, 32 gelir buradan 4 değil mi? Yani AB 64 olur. 64 8C bunu da şey yapalım. Artı 8C çarpı. Şimdi C'yi nasıl bulacağız arkadaşlar? Dedik ki C'yi burasını bularak bulacağız. Peki burayı nasıl bulacağız? Var. Burası 3 olacak. Bakın çünkü toplama var arada. 2. 2 ile kaçı toplarsan arkadaşlar 11 yapar. 9. Burası 9 olacak. Çünkü 1 de elde var. Bakın 1 de elde var. 11 yaptı. Peki ben kaçla kaçı toplarsam 3 gelir? Olur. Bakın 1 ile 1'i topladım. 2 yaptı. 1 de elde vardı. 3 yapar. Yani arkadaşlar 64 çarpı C eşittir 192. Buradan da C'yi 3 buluruz. Zaten bulmuş olduk. Burası 6, burası 4, burası 3 olur. 9, 13 yapar. Cevabımız A seçeneği. Evet arkadaşlar, sayı sistemleri konusundan arkadaşlar soru çözümlerimiz böyleydi. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar.